Ayaklarımızın derinliklerinde çığır açan bir keşif yapıldı. Dünya anlayışımızı zorluyor. Yüzlerce kilometre aşağıda bir okyanus var. Bu küçük bir su cebi değil. Yüzeydeki tüm okyanusları bir arada gölgede bırakan geniş bir rezervuar. Bu keşif beklenmedik bir şeydi. Gezegenimiz hakkında düşünme şeklimizi değiştirdi. Bilimin gücünün bir kanıtı. Hala ayaklarımızın altındaki gizemli dünyayı öğreniyoruz. Devam etmeden önce, beğen butonuna basın ve daha şaşırtıcı bilimsel keşifler için abone olun. Bu gizli okyanusu bulmak kolay bir iş değildi. Yıllarca süren titiz araştırmalar ve dünyanın dört bir yanından bilim insanlarının işbirliği gerektirdi. Yolculuk basit bir soruyla başladı. Dünya yüzeyinin altında ne var? Bilim insanları bu soruyu cevaplamak için gezegenin doğal ritimlerine yöneliyor. Bilim insanları onu bulmak için dünyanın kendi titreşimlerini kullanıyor.